Ey gençliğin toy atına binen çocuk! Akrep yelkovanın peşinde hızla koşarken sen neyi bekliyorsun? Durma, doldur heybeni, mahmuzla atını, yakala anı. Kat önüne rüzgarı, tara ufukları. Ancak o zaman kucaklarsın umutlarını. Sıkı tut dizginleri, her adımda hayatın azgın pençeleri savurur seni sağa sola. Aldırma. Var oldukça sende azmin bilekleri yorulur, çeker içine tırnaklarını. İnanır sana, verir ellerine mutluluk anahtarını. Ey gözlerini geleceğe diken genç, sür atını yollara, zalimi de gör, mazlumu da, geri kalmışlığı da gör, medeniyeti de. Doğruyu öğren, değerlerini yitirmeden, kimsenin özgürlüğüne girmeden atıl maceradan maceraya, gençliğinin hakkını ver. Yılların mevsimi aldatmasın seni, senin ömründe bir bahar var. Solmadan tenin, yitirmeden gücün kuvvetin, sal baharın coşkusuna kementleri, yakala hayallerini, sen daha açılmamış bir istiridyesin, dök incilerini. Gençlik bir kez uğruyor kapına, sakın unutma. Sev kendini, gülüşünün de gözyaşının da kıymetini bil. Bağla yüreğine sevgiyi, mutluluk şarkılarını söyle. Bırak kendini kavağın yellerine, seyran da olsun samanlık ama sakın yüksekten uçma. Düşersen acır her yanın, gözyaşın kurumaz ve biliyorsun, biliyorsun ki düşenin dostu olmaz.
Aşık ol, uçuşsun kalbinde kelebekler, dolaş gökyüzünde kesilsin yerden ayakların. Yine de seni sevenlerle kullanacakları iyi ayırt et. Yoksa çok kötü olur vaziyet. Ağlarsın. Sana ağlamak yakışmaz. Durmak hiç yakışmaz. Naftalin kokularının avuntusuna kalmadan maviler biriktir sonbahara. Biliyorsun önünde koca bir sonbahar var. O gelmeden, o gelmeden öp baharı dudaklarından. Akarken damarlarında deli kan, süsle yuvanı, şenlendir yurdunu. Bu vatan sana emanet. Bu vatan sana emanet. Sakın unutma. Ey umutları, hayalleri göğsüne sığmayan çocuk! Aldatmasın seni gecenin yıldızları. Biliyorsun gün her daim geceyi yutar. Vakti ertelemeden sarıl ilmin güneşine, mahmuzla atını, koş dört nala, aydınlat çevreni. Boğulsun karanlık, senin ellerinde yeniden doğsun dünya, senin ellerinde ışısın. Haydi, haydi durma mahmuzla atını.